Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Dayı. Bu bal kabağı. Bu bal kabağını şimdi mantı tenceresinde pişireceğiz. Yani haşlanacak. Anlatabildim mi? Ve şunu böyle çıkarıyoruz. Bu çekirdeğidir. Bunu ben biraz sonra ayarlayacağım. Orada beş tane çekirdek de olsa ben o çekirdekleri yiyeceğim. Bunları şu vaziyette kesiyoruz böyle. Anlatabildim mi? Böyle biraz sert davranıyorum. Kusura bakmayın. Ben aslında öyle sert biri değilim. Şimdi bunların kabuklarını alacağız. Ve arkadaşlar bunu kabuğuyla pişiriyoruz. Biraz önce kabuğunu soyduğum başka yemekti. Kabuğunu soyup böyle yıkayacağız bunları. Kabuklarını. Sonradan bunu kabuğunu beraber pişecek. E, kaşıkla alıp alıp yiyeceğiz. Anlatabildim mi? Olay bu. Arkadaşlar bu mantı tenceresi. Şimdi şunları alıyorum böyle. Bu vaziyette buraya sıralıyoruz. Böyle koyacağız hepsini. Bunları koyduktan sonra bunu buharda pişireceğiz. Mantı tenceresinin üstüne koyacağız. Buraya. Olay bu. Evet. Kapağını da kapattık mı? İşte bu piştikten sonra bunu kaşık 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 yersiniz. İster tuzlayın, ister ballayın, isterseniz tahin koyun, ne koyarsanız koyun yenir bu. Afiyet olsun herkese. İyi günler. Arkadaşlar şimdi bu çekirdekleri çıkarıyorum. Bu çekirdekler de faydalı insana. Balkabağı kışın yenen bir yemek. Ee, bunu yediğiniz zaman karaciğeriniz temizlenir, vücutunuz rahatlar. Yani birçok yere faydalı bu. E, alıp yerseniz iyi olur. İster çorbasını yapın, ister böyle yapın, buharda yapın, ne yaparsanız yapın, balkabak yapın. Hepinize iyi günler diliyorum. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere bir dahaki videoda. Evet arkadaşlar. Bizim kabaklarımız pişti. Çatalı böyle batırdınız mı? Bakın kalkmıyor. Demek ki pişmiş. Bu vaziyette. Şimdi bunları güzelce yiyeceğiz afiyetle. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Teşekkürler.